Merhabalar. 3. sınıf 3. ünite ile devam ediyoruz bugün. Ünitemizde yer alan sıfatlardan bahsetmek istiyorum öncelikle. İngilizce'de çok önemli olan sıfatlar bunlar aynı zamanda. Resimlere bakıp kelimeleri tekrar edeceğiz. Sonrasında bunlarla alakalı cümleler kurmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. This is elephant. Right? Yes, elephant. Big, big elephant. Small, small elephant. Bu şekilde tekrar edeceğiz. Tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Big, small, big, small, tall, short, tall, short, fast, slow, fast, slow, strong, weak, strong, weak, heavy, light, heavy, light. Tekrar edelim hep beraber. Siz de benden sonra tekrar edin. Big, small, tall, short, fast, slow, strong, weak, heavy, light. Evet, çok güzel. Bunları videonun başına sarıp birkaç kere daha izleyebilirsiniz. Bence öyle daha güzel olur. Şimdi bu sıfatlarımızla ilgili cümleler kurmaya çalışalım. Öncelikle aile üyelerimizi öğrenmiştik bir önceki ünitede hatırlarsak. Onlarla beraber yapalım. Mesela ben kendi ailemden bahsedeyim. Siz de kendi ailenizi düşünün aklınızda bu şekilde. My father is tall. Tall neydi? Hemen bakıyoruz hatırlamanız için. Uzun değil mi? Evet. My mother is short. Short'a bakalım. Evet, görüyoruz. Kısa dedik. My brother is strong. Strong neydi hatırlayalım. Strong. I am, şimdi kendimden bahsedeyim. I am Weak. Weak daha zayıf ve güçsüz demekti. Evet, çok güzel. Bir tane daha yapalım. Köpeğim yok ama köpeğimden bahsediyormuş gibi yapacağım şimdi size. My dog is fast. Fast. Köpeğim oldukça hızlı. Bir de kuşum var diyelim. My bird is slow. Kuşum yavaş. Çok güzel. Siz de bu şekilde ailenizden bahsetmeye çalışın. Bu kelimeleri kullanarak, sıfatlarımızı kullanarak. Son bir kez daha tekrar ediyoruz. Sonra diğer konumuza geçeceğiz. Benden sonra tekrar edin. Repeat after me. Big, small, tall, short, fast, slow, strong, weak, heavy, light. Çok güzel. Şimdi ünitemizde yer alan diğer konuya geçmek istiyorum hemen. Can ve can't konusu var ünitenin içerisinde. Bundan daha önce bahsetmiştim ama yine de üstünden geçmek istiyorum. Can yapabildiğimiz işleri anlatmak için kullanıyoruz. Can't ise yapamadığımız şeyleri anlatırken. Mesela ne demek istedim? I can swim very well. Swim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Çok güzel yüzebiliyorum dedim. Yapamayacağım bir şeyden bahsedeyim. I can't run very fast. Fast'ı de şimdi öğrendik, hatırlayın. Yani demek istediğimiz can yapabildiğimiz işler, can't ise yapamayacağımız işlerden bahsederken kullanıyoruz. Şimdi bu örneklerde hem aslında dil bilgisi konusunu yani ebilmek, can, can't işlemiş oluyoruz. Hem de aynı zamanda ünitede yer alan kelimelerden bahsediyoruz. Bu örnekteki kelimeler ünitede yer alıyor. Öncelikle bir bakalım, tekrar edelim. Sonrasında can, can't kısmına geçeceğiz. Ride a bike. Swim. Run. Skip rope. Jump. Play guitar.
climb the tree. Çok güzel. Şimdi resimlere bakarak yapabiliyorlar mı, yapamıyorlar mı diye can ve can't kullanacağız burada. Şimdi Alex'e bakalım. Alex sizce bisiklet sürebiliyor mu? Sürebiliyor değil mi? Gördüğümüz gibi. O zaman ne diyorum? Alex can ride a bike. Bu şekilde yapıyoruz. İkinci örneğe geçelim. Burada bir baby var. Baby sizce yüzebiliyor mu? Bir bakın resme. Yüzemiyor değil mi? O zaman ne diyeceğim? The baby can't swim. Çok güzel. Üçüncü örneğime geçiyorum. Kevin var burada. Kevin sizce hızlı koşabiliyor mu? Bir bakın. Evet mi? O zaman ne yapıyoruz? Cevabımız çok güzel. Kevin can run very fast. Şimdi Linda'ya bakalım. Linda sizce ip atlayabiliyor mu? Birazcık karışmış gibi sanki. Atlayamıyor değil mi? Evet, o zaman ne diyorum? Çok güzel. Linda can't skip rope. Harika. Beşinci örneğimizdeyiz. Burada Jay ve Sophia var. Jay ve Sophia sizce zıplayabiliyorlar mı trambolinde? Evet, çok güzel. O zaman ne diyorum? Jay and Sophia can jump. Çok güzel. Altıncıya geçelim. Kay var burada. Kay sizce gitar çalabiliyor mu? Hayır değil mi? Karıştırmış birazcık tellerini. O zaman ne diyorum? Kay can't play the guitar. Ve sonuncu örneğimize bakalım. Sizce çocuk ağaçtan tırmanabilmiş mi? Evet değil mi? O zaman ne diyeceğim? Evet, ben sizi duyar gibiyim. He can climb the tree. Öncelikle kelimelerin oturması için videoyu bence başa sarıp birkaç kere dinlemeniz gerekiyor çocuklar. Ki böylece hem görüp hem de aklınızda kalıyor öğrendikleriniz. Onun haricinde can ve can't'ten bahsettik. Bu da ünitenin içinde yer alan bir konu. E-bilmek. Tekrar hatırlatayım. Bu gördüğünüz kelimelerde ünitede yer alan kelimelerdi. Bol bol takıldıkça geri sarıp izleyebilirsiniz videoyu. Aynı zamanda bu çalışma kağıdını da kullanmak isterseniz videonun altında linkini bırakıyorum. Ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Herkese teşekkürler, iyi çalışmalar.